Selamlar. Bugün e, elimizdeki notlarla fizik dünyasının en kafa karıştırıcı ama bence en büyüleyici köşelerinden birine dalıyoruz. Kuantum mekaniği ve özellikle şu meşhur çift yarık deneyi.
Evet, selamlar. Gerçekten de büyüleyici bir konu.
Yani bildiğimiz, dokunduğumuz dünyanın kuralları var ya, klasik fizik. İşte onların atom altı seviyede nasıl altüst olduğunu göreceğiz. Amacımız bu deney ne demek istiyor? Gerçeklik algımızı nasıl sarsıyor onu anlamak. Hadi bir bakalım.
Şöyle başlayalım isterseniz. Gündelik hayatımız ne kadar tahmin edilebilir değil mi? Bir topu atınca nereye düşer biliriz. Su nasıl dalgalanır görürüz.
Evet, evet, gayet net.
Hatta e, hani kaynaklarda da geçiyor ya, aya bakmasak bile orada olduğundan eminizdir genelde. Yani ay orada duruyor.
Tabii canım, nereye gidecek?
Ama işte kuantum dünyasına, atom altına inince bu kesinlikler şey oluyor, buharlaşıyor sanki. Einstein'ın o meşhur lafını hatırlayın, yani ben bakmadığımda ay orada değil mi?
Ha evet, o meşhur soru.
Tabii buna ay için sormuyor ama e, elektron gibi temel parçacıklar için durum tam da bu kadar tuhaf olabiliyor yani.
İşte bu tuhaflığı en net gösteren deney de bu çift yarık deneyi sanırım. Önce şu klasik kısmı bir netleştirelim. Hani normalde ne bekleriz?
Tabii. Şöyle düşünün, bir engel var, üzerinde yan yana iki ince yarık, karşısında da bir ekran.
Tamam.
Şimdi bu yarıklara minik bilyeler atsak ne olur? Çok basit. Bilyeler ya birinden ya diğerinden geçer değil mi? Ekranda da yarıkların tam karşısında iki ayrı çizgi görürüz. Bitti.
Mantıklı. Peki ya su dalgaları?
Su dalgaları gönderirsek onlar yarıklardan geçerken yayılır, birbiriyle karışır, e, girişim yapar yani. Ekranda da böyle aydınlık karanlık çizgilerden oluşan karmaşık bir desen görürüz. Girişim deseni dediğimiz şey.
Tamam, buraya kadar fizik derslerinden hatırladığımız şeyler. Bilye gibi parçacıklar iki iz bırakır, dalgalar girişim deseni yapar. Gayet normal.
Aynen ama iş kuantum parçacıklarına, mesela elektronlara gelince, hem de onları tek tek gönderince işte orada bildiğimiz fizik kuralları sanki işlemiyor.
Tek tek gönderince mi? Nasıl yani?
Evet evet, kaynakların da altını çizdiği en kritik nokta bu. Elektronları bir silah gibi, tek tek mermi gibi fırlattığımızda bile ekranda o bilyelerdeki gibi iki ayrı çizgi görmüyoruz.
Görmüyor muyuz? Ne görüyoruz peki?
Şaşırtıcı ama tıpkı su dalgalarındaki gibi bir girişim deseni görüyoruz. Yani çok sayıda çizgi.
Bir saniye, bir saniye. Elektron tek bir parçacık değil mi? Nasıl oluyor da tek başına gönderilen bir şey dalga gibi girişim deseni oluşturuyor? Hani sanki aynı anda iki yarıktan da geçmiş gibi.
İşte işin sırrı ya da gizemi demeliyim tam da burada. Parçacık olarak yola çıkan elektron bir şekilde dalga gibi davranıyor. Yani sanki tek bir yolu değil de olası bütün yolları aynı anda deniyor gibi.
Bir tür e, olasılık dalgası gibi yayılıyor.
Akıl alır gibi değil. Tek bir elektron aynı anda iki yerde olabilir mi yani? Bu bizim gündelik sezgimize tamamen aykırı. Peki durun, işler daha da mı karışıyor?
Hem de nasıl? Asıl beyin yakan kısım şimdi geliyor diyebiliriz.
Hadi bakalım.
Bilim insanları da sizin gibi merak ediyor tabii. İyi de bu elektron hangi yarıktan geçiyor diye. Bunu anlamak için yarıkların önüne bir dedektör koyuyorlar. Yani bir nevi gözcü. Bakalım hangi kapıdan geçecek diyorlar.
Ee, ne oluyor peki? Gözleyince ne değişiyor? Kaynaklar buranın çok önemli olduğunu söylüyor.
İşte kuantumun o en tuhaf, en akıl sır ermez yönü burada ortaya çıkıyor. Ne zaman ki bir dedektörle, yani bir ölçüm aletiyle elektronun yolunu belirlemeye çalışırsak, elektron o dalga benzeri davranışını anında bırakıyor.
Evet.
Sanki yakalandığını anlamış gibi uslanıyor ve normal bir parçacık gibi davranmaya başlıyor. Yani sadece tek bir yarıktan geçiyor ve ekranda
İki çizgi mi oluşturuyor? Bilyeler gibi.
aynen öyle, sadece iki belirgin çizgi, tıpkı bilyeler gibi, parçacık gibi davranıyor.
İnanılmaz. Peki dedektörü kaldırınca?
Dedektörü kaldırdığınız an hop, elektron tekrar eski haline dönüyor. Yine dalga gibi davranıp o çoklu çizgili girişim desenini oluşturmaya başlıyor.
Yani resmen izlendiğini biliyor ve ona göre tavır alıyor gibi. Bu, bu korkutucu biraz.
Einstein'ın dediği gibi ürkütücü, yani evet sanki bir bilinci varmış gibi bir durum ama tabii öyle değil. Materyallerin de ısrarla belirttiği gibi bunun neden böyle olduğuna dair herkesin üzerinde anlaştığı tek bir net açıklama hala yok. Gözlem eyleminin kendisi durumu değiştiriyor.
Vay canına. Yani bizi her şeyi oluşturan temel parçacıkların davranışı bizim onlara bakıp bakmamamıza, yani onları ölçüp ölçmememize göre değişiyor. Bu, bu ne anlama geliyor peki? Gerçeklik dediğimiz şey biz ölçene kadar kesin değil mi yani? Belirsiz mi?
İşte bu kuantum fiziğinin en temel sorularından biri ve felsefi boyutları da olan bir soru. Kaynaklarda farklı yorumlar olduğunu belirtiyor zaten ama genel fikir şu: ölçüm veya gözlem dediğimiz şey, yani parçacıkla bir tür etkileşim, onun durumunu değiştiriyor.
Nasıl yani?
Gözlemden önce parçacık belirli tek bir durumda değil de sanki tüm potansiyel durumların bir karışımı, bir olasılık bulutu halinde var oluyor. Gözlem yaptığımız an bu olasılıklardan sadece bir tanesi gerçek oluyor, diğerleri kayboluyor.
Teknik olarak buna dalga fonksiyonunun çökmesi deniyor.
Dalga fonksiyonunun çökmesi. Kulağa çok dramatik geliyor.
Öyle de aslında. Yani bu gizemi tam olarak aydınlatacak, bu ölçüm problemini tam manasıyla çözecek bir açıklama, kaynaklarda da değinildiği gibi muhtemelen bir Nobel ödülü getirecektir. Bilimin sınırları sürekli itiliyor ve bu deney, o sınırları zorlayan en temel, en kafa karıştırıcı örneklerden biri hala.
Gerçekten inanılmaz. Yani evrenin temel yapı taşları bu kadar kararsız mı demeli, değişkene mi açık, bizim bakışımızla şekilleniyor adeta. Çok düşündürücü. Kaynaklardaki o Einstein alıntısı geldi yine aklıma. Ben dahi değilim, sadece doyumsuz bir merakım var. Belki de işin sırrı bu merakta, değil mi?
Kesinlikle öyle. Cevaplar belki de doğru soruları sormakta ve bu tuhaflıkların üzerine gitmekte yatıyor.
O zaman dinleyicilerimize de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım mı?
Harika olur. Şöyle bir soru. Eğer bir şeyi sadece gözlemlemek bile onun davranışını kökünden değiştiriyorsa, bizler gündelik hayatımızda farkında bile olmadan sadece etrafımıza bakarak, sadece bir şeyleri ölçerek evreni acaba ne kadar değiştiriyoruzdur?
Vay, bu gerçekten derin bir soru.
Evet. Bir sonraki derinlemesine incelememize kadar bu olasılıklar dünyası üzerine düşünmeye devam edin bakalım.